Çalışmaya gittik. Ee, orada zaten bu süreç içerisinde birçok zorluklarla karşılaştık. Daha sonrasında bu koronavirüsünün ortaya çıkmasıyla beraber e, bundan on gün önce buraya gelmeden on gün, on beş gün içerisinde e, hiçbir şekilde aileme yaklaşmak istemedim bu düşünceyle. Tedbiren ailemi aradım, e, çadır kurmalarını söyledim. Burada birçok ihtiyacımı kendim karşılıyorum. Tıraşım dahi olmak üzere hepsini burada kendim yapıyorum. Küçük de beş yaşında bir kızım var. Bunlara hiçbir şekilde bir e, enfeksiyon bunların kapmasını istemedim. Bu yüzden de böyle bir şey düşündüm. Ailemi aradım. Çadırı hazırladım. Kendimi karantinaya aldım. E, yaklaşık e, tam olarak kırk sekiz saattir çadırın içindeyim. E, on iki günüm kaldı Allah'ın izniyle. E, on dört günümü burada tamamlayacağım.